Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman burs almakta olan tüm öğrencilere bir defaya özgü 500 TL sosyal destek ödemesi gerçekleştirilecektir. Ek olarak 10 ay boyunca 1000 TL tutarında barınma bursu desteği sağlanacaktır. Aynı zamanda teknoloji gereksinimi olan öğrencilerimize ise 500 adet bilgisayar ulaştırılmış olacaktır. Gündemi ve günceli yakından takip ediyoruz. Gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.